Sayın Bakanımızı Denizli'mizde ağırlamaktan büyük bir mutluluk içerisinde olduğumu ifade etmek isterim. Denizli'de Teknik Tekstil Merkezimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Bu açılış son derece Denizli ve ülkemiz açısından, bölgemiz açısından çok önemli ve çok değerli. Çünkü bu merkezde 12 ayrı alanda faaliyet gösterebilecek, 12 ayrı alanda ürün yapabileceğimiz bir merkez. Bu merkezin asıl önemli kısmı yüksek teknoloji ürünlerle ilgili, aynı zamanda katma değeri yüksek ürünlerle ilgili Ar-Ge merkezi. Bu bizim için çok önemli, ülke açısından çok önemli. Onun için Denizli'mizde bakanımızla birlikte akşam da yine sanayicilerimizle, iş dünyasıyla bir araya gelerek Denizli'mizin taleplerini ve isteklerini masaya yatıracağız. Sayın Bakanımıza isteklerimizi bizzat birebir aktarma fırsatı bulacağız. Daha önce de milletvekillerimiz kanalıyla Denizli platformu olarak Sayın Bakanımıza Denizli'nin taleplerini iletmiştik. Bunları tekrar iş dünyamızla ele alıp istişare etme fırsatını bulacağız.